Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuana.
Herkese merhaba arkadaş. Ha, ona değil.
İlk önceden tanıyorsunuz.
Evet, evet arkadaşlar. Ve yeni konuğumuz var. Eymen Paşa.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Tuana.
Konuğumuzu göstereceğim.
Eymen Paşa kardeşim.
Konuğumuz Eymen Paşa.
Ya. Arkadaşlar benim uzun zamandır beklediğiniz kardeşim Eymen.
Abi, abi kulaklarını
Ne be?
Hayır.
bazen
Bakayım. Tuana'nın kulağı biraz kanıyor.
bazen
Arkadaşlar şu anda Tuana'nın kulağı biraz kanıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kırmızı olmuş.
Ama biz güçlüyüz.
Biz Urfalıyız arkadaşlar.
Evet, şu anda bakar mısınız ne kadar benziyoruz.
Ben, ben daha benziyorum çünkü ben kardeşim.
Arkadaşlar kimi benzetiyorsanız yazın. Ben de
Ben ben
Bence.
benziyorum.
ben se, bana beni seçiyorsanız pembe lütfen atın.
Hayır arkadaşlar.
Beni seviyorsanız taplarımızı bilen atın.
Ar-
Çünkü ben daha çok benziyorum.
arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, beni bana benzetiyorsanız e, Taha yazın. E, Fatma Zehra'yı beğeniyorsanız Fatma yazın. Tuana'ya benzetiyorsanız Tuana yazın.
Evet, şu anda gösterelim. Gel. Taha gel bak. Seçiyoruz.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya?
Sıra bende, sıra bende, bence ben daha çok benziyorum.
<laughs> Ben.
Ben. Çünkü ben ablayım. Değil mi?
Ya şu anda yani büyüdüm. Bütün kızlar bunu seçer.
Bence de ama sen evlene, evlenemezsin.
Seni gebertirim geri zekalı.
Çünkü sen koca bu kadar.
Arkadaşlar Eymen şu anda mandalina delisi. Bunu soyuyorum, ona vereceğim.
Evet bakın şu anda mandalina için koşuyor. Buraya <laughs> gelmeyi de man, rüşvet olarak mandalina verdik arkadaşlar.
Hayır. Arkadaşlar ağladı, biz de ne yapalım, mandalina verelim, yazık çocuğa.
Bakın kaç taneli kaç taneli yiyecek arkadaşlar.
Bir tane ben alayım.
Bunları aldı, bu da gitmiyor. Eymen bir tane alabilir miyim? Hepsini ver. Oo, izin verdi ne? Çok şaşırdım. İzin verdi bana.
Al.
Düşüyor.
Onu bırak, onu ver ona.
Yazıktır. Al, al. Ben de bir tane.
Söyleyeyim mi arkadaşlar niye verdi? Çünkü uykudan yeni uyandı, hemen getirdiler.
Mecbur gideceğiz. Ah.
Al Eymen.
Bunu bile <laughs> ağzına bakın.
Arkadaşlar.
Değil.
O niye?
Bebek.
Eymen gülür mü? Gül. Hadi gül ablacığım. Gül. Gül gül. Gülmüyor arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Mandalina ile öpecek. Ben öp. Hadi ben öp. Ne olur. <laughs> ben ben öptü.
Ben de öp. Bak ablayı öptüm, ben öpmedim.
Arkadaşlar şu anda eğer merak ediyorsanız
Aa, beni de öptü.
Ben de.
biz Covid on dokuz tedbirlerine uyuyoruz.
Anne.
Bunu da mesafeli yapıyoruz.
Evet.
Unutmayın.
Arkadaşlar iki metre uzaktayız. Bunu unutmayın.
Evet, ağzımızda maske var.
Sadece bu yayını çekmek için.
Şile. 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 Şile.
Arkadaşlar o biz bir e, bir önceki bir önceki videoyu izleseniz zaten Muhammed maskesini takarak evde oynuyordu onu. Arkadaşlar unutmayın biz Covid on dokuz değiliz. Testimiz negatif. Ve şimdi de Eymen'le oynuyoruz.
Evet, hepimiz yaptık.
Evet şimdi gösteri yapıyoruz.
Efendim?
Buradan böyle çıkıyoruz, oynuyoruz komik şeyler.
Yok ya.
Onu hadi.
Eymen'le biraz oynayalım ya.
Eymen şu anda kanı sinirli bakışlarını atıyor. Size en güzel fotoğrafını da göstereceğiz.
Evet.
Nasıl gösteriliyor?
Evet arkadaşlar. En güzel fotoğrafı tabii ki de bu mu? Hayır res. A. Arkadaşlar diğerini gösteremem.
Ben şuradan göster.
Ee, bir dakika ben gösterebilirim.
Evet arkadaşlar.
Böyle aile resmimiz, aile.
Aile
Hep
aile albümümüzde ben olmayabilirim. Bunları kapatalım. Bunları da kapatalım.
Yo yo kapatıyorsan kapat.
Eymen valla fazla.
Evet arkadaşlar aile albümümüz.
Ben gösterebilirim.
Evet, en tatlı bence bu.
Babam, annem.
Bence bu en tatlı.
Evet bakın şu Tuana, şu Taha gördüğünüz gibi bebekliği. Şu kim?
Eymen.
Eymen. Eymen işte bu hali.
Bu ben, ben.
Bu Tuana.
Bu Tuana'nın Galatasaray sevgisi. Bu da anne oğul.
Arkadaşlar bu benim annem.
Evet.
Yine Hacer.
Hacer kardeşimiz.
Hacer ve annem.
Hacer ve annem. Hacer, Hacer.
Hacer, Hacer
Bak
Hacer,
ve
şu.
Eymen.
ve dede, kuzenim, kuzenim, dayım. Bu a, Eymen, bu Eymen, bu Hacer ve kuzenimiz Meryem.
Kuzenim.
Bu Hacer, bu Tuana, bu ben ve annem, bu babam, bu annem, bu Eymen.
Bence bunu çok güzel. Anne. Eymen.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya Eymen burada?
Bir dakika bunu göstereyim.
<laughs>
Boyumuz biraz kısa.
Arkadaşlar Eymen burada çok tatlı değil mi ya?
Çok tatlı.
Arkadaşlar, arkadaşlar yorumlara yazın tatlı mı değil mi?
Evet ya.
Burada bence çok tatlı ya.
Evet ama siz onun gerçeğini bilin ya.
Arkadaşlar getir. Arkadaşlar bu benim.
Onu çıkarabilir misin?
Dur ben çıkartabilirim ama boyun yetişmiyor. Sen
Arkadaşlar bu benim en küçüklük halim.
Aa şurada, şurada bak biraz daha top, tombiksi.
Görüyorsunuz.
Burada biraz daha tombik daha ve birazcık Çinli gibi.
Ee, arkadaşlar ben bak bu şu da benim.
Evet ya çilli gibiymiş.
Şu da on. Aa baksanıza ikisi ne kadar çok benziyorlar.
Arka.
Küçüklük halleri neredeydi o küçüklük hali?
Evet bakın.
Evet ya, çok çok küçüklük halleri çok benziyor.
Küçüklük halleri çok benziyor.
Arkadaşlar sanki buradan buradan buna dönüşmüş.
Evet.
Bu Tuana, bu Tuana, bu da kardeşim Eymen.
Bu benim.
Evet, diğerleri de o Eymen'in doğum günüydü.
Hemen doğum günü nerede?
Arkadaşlar bunu size gösterebilir miyim ya?
Bak.
Arkadaşlar ben size bunu göstereyim.
Bak orada.
Bak ne?
Oo bak diyor ya, diyor bak orada ya. Ne güzel.
Aa,
Beni öp. Beni öper misin? Sana bir tane mandalina veririm. Hadi beni öp. Beni öp, sana veririm.
Çıkartayım mı?
Öp. Öpmüyor şu anda, inatlaştı benimle.
Arka... Arkadaşlar bakın. Eymen'i görüyorsunuz. Hemen.
Ben burada yoktum. Çünkü işim çıkmıştı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsun. Ağzını görüyorsun değil mi? Arkadaşlar hiç bırakmıyordu. İkide bir eline sokuyordu. İlk doğum günüydü. İkide bir eline sokuyordu. Ağzına falan sürüyordu.
Evet şu anda kaçıyor. Kaçmayacaksın.
Eymen.
Kaçamazsın benden.
Ya bırak çocuğu bırak.
İki yıldız.
Abi.
Aile fotoğrafımız.
Ay bak Eymen'i gösterme.
Bu benim küçüklüğüm.
Eymen'i gösterme.
Arkadaşlar yalan ediyor benim.
Hayır benim yalan söylemem. Ben asla söylemem. Aa bakın benim benim küçüklüğüm bakın burada.
Arkadaşlar benim.
Gördünüz mü? Çok tatlıydı.
Yok.
Arkadaşlar yalan ediyor. Hepsi yalan.
Arkadaşlar yalan değil bu o. Tuana size şaka yaptı değil mi Tuana?
Bakın bu da benim. benim.
Anne yalan.
Burada ağzımı kapattım. Bu benle annem.
Bir tek yalan. Arkadaşlar o dedi benle annem yalan ediyor çünkü öyle böyle.
Bu da bu kim?
Arkadaşlar size şaka yaptık, kandırdık sizi. Ay.
Evet biraz gülmenizi istedik.
Su doldu. Su doldu.
O dedi değil.
Efe, efendim? Su.
Video çekiyor. YouTube'a atacakmışız.
YouTube videosu çekiyoruz abla.
Evet şimdi yapabiliriz.
Al. Arkadaşlar bakın abla nasıl yapıyor.
Hep bir kere Eymen.
Eymen bir kere de.
Ab ablamı YouTube'a atacağız. Ablam da YouTube'a çıkacak.
Allah sen de hiç bak.
Evet arkadaşlar şu anda Eymen'le biraz oynayalım ya.
Öp beni.
Eymen hav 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 hav.
Oh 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 oh.
Gel.
Gel.
Sıcak sıcak.
Tamam da buradan çıkın.
Eymen sıcak sıcak. Eymen sıcak sıcak.
Arkadaşlar yeni videomuza geçebilir miyiz?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel güle güle, bu videomuzda oyun falan oynayamadık.
Görüşürüz. Arkadaşlar abone olun ve abone olun
Ya çekim ben
Abone olmayı
ve
konuşmuyor.
unutmayın.
ve like atmayı, görüşürüz.
Hayır.
Dur dur kapatma.
Görüşürüz.
Oo, kapatıyoruz kala.
Kapatma ya. Eymen'e de göster. Eymen görüşürüz yap, görüşürüz.
Hadi bye bye.
Eymen bay bay yap, bay bay. Eymen dur, bırak Eymen yapsın. Bırak Eymen yapar. Bırak elini. Eymen bay bay yap. Bay bay.
Hadi.
Bırak bırak yapar o. Bırak. Sen bırak yapar.
Yaparsın.
Hemen bay bay yap.
Sen mandalina verin.
Bay bay.
Bay bay yap, sen mandalina verin.
Bay bay. Arkadaşlar görüşürüz. Güle güle.
Güle güle.